Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'e devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü gecedeyiz. Hemen başlattım. Evet, bekliyorum. Biraz bekleyeceğim. Ondan sonra kameralara bakmaya başlayabiliriz. Oo, Bonnie gelmiş bile. Evet, hala bir şey olmadı. Chica hala dining area'da. Bonnie backstage'de. Fox hala yerinde. Freddy de hala yerinde. Saat 1 oldu. Chica gelmeye başladı. Fox hala çıkmamış. Oo, Freddy kameraya bakıyor. Nasıl bakıyor arkadaşlar? Ha, göz yanından alıyor sanki. Anam, bunu geliyor. Ha, Freddy göz yanından oluyor sanki. Kameradan bana mı saldıracaksın? Ben şu kapıyı kapatayım da Bonnie gelir şimdi, ne olur ne olmaz. Kameralara bakıyorum, yakalanmıyorum. Bak, hemen kafanı çevirirsin tabii, kapı kapandı. Chica hala yerinde bekliyor. Bonnie hala gelmedi. Oo, Bonnie geldi. O ismi diyor. Ne oluyor lan, ekranda it's me, it's me yazıyordu. Aha, Chica geldi. Kameraları bozdular. Kameralardan ne istiyorsunuz?
Freddy hala yerinde. Ama Bonnie geldi, Chica da geldi. Tamam, ben bekleyeceğim birazcık. Anlık gerilime gerek yok. Sonra tırsmayalım. Oo, Chica gelmiş. Hala orada değil. Bonnie de yok. Tamam. Aa, geri kaçtı. Işığı görünce hemen geri kaçtı. Korkak. Gel hadi gel. Gel, bekliyoruz seni. Gelmiyor arkadaşlar, yemiyor. Yemiyor, yemiyor, yoksa gelir. Yemiyor işte. Bak yine it's me diyor ya arkadaşlar, ne oluyor? Bilenler yorum yazsın. It's me yazıyor sürekli ekranda. Arkadaşlar ben 5. gecede devam ettiririm. Arkadaşlar 5. geceye geldik. Ben yine birazcık duraklatacağım. Video çok uzun oluyor arkadaşlar. Sonra video bayağı geç gidiyor. Sizler de daha rahat ve daha erken izlemeniz için duraklatıyorum. It's mi diyor, ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat 4. Oo, Foxy geliyor. Chica. Chica ne yapıyorsun? Chica gitti. Evet, soldan Foxy gelecek. Evet, Freddy sağda, Chica da sağda. Işığı aç kapa. Foxy geliyor. Foxy hala gelmedi. Chica ve Freddy aynı yerde. Bonnie de birazdan kameraya yapışır. Sonra arkadaşlar hala devam ediyoruz. Arkadaşlar saat 6 oldu. Ne yani, ben şimdi hayatımı 120 dolar için mi bu kadar çok tehlikeye attım? Evet. 6. gece geldi arkadaşlar. 6. geceden sonra Custom Night açılacak. Ben şimdi 6. geceyi oynayayım arkadaşlar ama aynen 6. geceyi oynayayım arkadaşlar. Custom Night'e geldiğim zaman ben devam ettiririm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Custom Night'ı açtım. Bir dahaki bölümde Custom Night'ta oynayacağız. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.